Keser döner, sap döner. Gün gelir hesap döner. Bu da böyle biline. Ama kapımı çalan, tıklayan, o aciz, reelde aslan parçaları ama etrafımda kedi yavruları. Bir şey demiyorum. Yediyle siz sevinin. Tabii biz sizin için çok büyük bir rakibiz. Ama keser döner, sap döner. Biz sizi o sahaya gömeriz. Sabah ola hayrola demiş büyüklerimiz. Ben de diyorum ki bu lig çok uzun. Sabah ola hayrola. Bu arada arkadaşlar heyecan yapmayın. Dedim ya realde aslan parçaları, etrafımda kedi yavruları. Dediğim benim soframdan nem alan pislikler. Benden bilet dileyen. İşte misal veriyorum. Camia için çırpınan, onu bunu tanıyayım modunda gezen tipler var ya. Bir tanesi cevap yazamadı. Ama çok desteklerinizi aldım, teşekkür ediyorum. Bu saatten sonra Galatasaray'ın tek rakibi bizmişiz. Çok mutlu oldum. Çünkü anca biz rakibi olabiliriz. Benim de bu saatten sonra tek rakibim Fenerbahçe. Ya da Beşiktaş ya da Trabzon. En kötü Sivasspor arkadaşlar. Teşekkürler.